Seslerimle size anlatmaya devam edeceğim. Peki 2 numarada neler var? Heyecan yaratmak. Bakalım bu bölümde neler var? Evet, heyecan yaratmakta Instagram'da bildiğimiz gibi kısa paylaşımlar da yapıyoruz. Yaklaşan etkinliklerden ya da yeni ürün tanıtımlarından bahsederek heyecan yaratıyoruz, değil mi? Yakın zamanda mesela piyasaya süreceğimiz bir ürün ya da ürünün resminden bir parça gösteriyoruz. Ya da etkinliklerimizden bahsediyoruz. Takipçilerimizden de bu resimle ilgili de tahmin soruyoruz. Ve bu şekilde gönderilerimizle daha fazla yorum almayı sağlamış oluyoruz. Evet, bu listemizde aboneler yayın kanalı güncellemelerine yorum yapmasa bile içeriğe tepki verebiliyor. Evet, hikayelerinde paylaşabiliyorlar ama. Ve böylece ne kadar yayın duyurularından kanal içi etkileşim almayı beklememen gerekse bile abonelerinden de tanıdığın yeni ürünleri paylaşmaya teşvik etmeli ve bu sayede mesajın yayılmasına ve kanalın büyümesine yardımcı olabilirsin.